Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Milli Eğitim'in 8. sınıflar için yayınlamış olduğu örnek soruları ele alacağız. Sizler de kanalımıza abone olarak videoları takip ederek bu dersleri izleyebilirsiniz. Şimdi vakit kaybetmeden bu örnek sorulardan birkaç tanesini ele alalım. Bu sorular önemlidir. Özellikle sınava giren LGS öğrencileri için çok önemlidir. Çünkü bunlar Milli Eğitim'in yayımlamış olduğu örnek sorulardır. Bu sorular sınavda çıkabilir veya bunlara benzer sorular sorulabilir. Bu yüzden soruları dikkatlice inceleyelim. Okurken ne demek istediğini anlayarak soruları çözelim. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Demiş ki aşağıdaki ayetlerden hangisi bu konuyla doğrudan ilgili olabilir? Şimdi soruları çözerken öncelikle soru kökünü okumamız lazım. Ondan sonra paragrafı okuyabiliriz. Demiş ki uzmanlar Çin'in Wuhan kentinde başlayan yeni tip koronavirüs salgınının vahşi hayvanların satıldığı hayvan pazarından yayılmış olabileceğini düşünmektedirler. Şimdi burada bize vermiş olduğu bu bilgiden aşağıda ayet verecek, yani ayet vermiştir. Bu ayetlerden hangisi buna en yakın olabilir? Okuyalım. A şıkkı demiş ki ey inananlar, içki, kumar, putlar ve fal okları şüphesiz şeytan işi pisliklerdir. Bunlardan kaçının ki saadete eresiniz. B şıkkı ey insanlar, yeryüzündeki şeylerin helal ve temiz olanlarından yiyin. C şıkkı yeryüzünde yaşayan bütün canlıların rızkı Allah'a aittir. D şıkkı her can ölümü tadacaktır. Sonunda bize döndürüleceksiniz. Şimdi baktığımızda bu sorularda genellikle bizim birinci ünitede gördüğümüz konularla ilgili olanlardır. Birincisi işte içki, kumar, putlar, fal okları. Bunlar bu konuyla ilgili olan şeyler değildir. B şıkkı doğru cevabımız B şıkkı. B şıkkında ey insanlar, yeryüzündeki temiz ve helal olan şeylerden yiyin. Şimdi Yüce Allah'ın yarattığı her şey yenilmiyor. Parçada bize anlatılmak istenen şu vahşi hayvanlar. Yani vahşi hayvan dediği yenilmeyen bir hayvan veya işte bizim dinimizce helal olmayan bir hayvandır.
Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. Peki diğer şıkları da ele alalım. Yeryüzünde yaşayan bütün canlıların rızkı Allah'a aittir. Bu yukarıdaki parçayla ilgili değildir. Bu daha çok rızık konusuna giriyordu. Diyarbakır, her can ölümü tadacaktır. Sonunda bize döndürüleceksiniz. Bu da ecel ve ömürle ilgili olan ayettir. Bir sonraki soruya geçelim. Yukarıda bir ayet vermiş. Demiş ki verilen ayet aşağıdaki kavramlardan hangisine vurgu yapmaktadır? Şimdi soru kökünü okurken yapmaktadır, yapmamaktadır gibi kelimelere dikkat ediyoruz. Olumlu mu, olumsuz mu? Bunları dikkat ederek okumalıyız. Okuyalım ayeti. Kararını verdiğin zaman artık Allah'a dayanıp güven. Çünkü Allah kendisine dayanıp güvenenleri sever. Şimdi bu ayet çok açık. Burada zorlanacak bir şey yok. Şıklara baktığımızda A şıkkında kader demiş, B şıkkında kaza demiş, C şıkkında tevvekül demiş, D şıkkında irade demiş. Doğru cevabımız tabii ki de C şıkkı. Çünkü biz demiştik ki tevvekül insanın elinden geleni yaptıktan sonra, yani elinden gelen çabayı harcadıktan sonra artık işin sonucunu Yüce Allah'a bırakmasıdır. Örnek, bir öğrenci sınava girecekse sınavdan önce gerekli çalışmaları yaparak, düzenli çalışarak, bol bol test çözerek, işte doğru bir şekilde çalıştıktan sonra sınava girmeden önce Ya Rabbi ben elimden geleni yaptım, gerisini sana bırakıyorum demesi, işte bu tevvekül oluyordu. Çok zor bir soru değil. Kader bununla ilgili değildir. Kaza da değildir. İrade insanın kendi aklını kullanması, seçmesi. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı oluyor. Peki üçüncü soruya geçelim. Yine demiş ki hangisi Allah'ın Hazreti Musa'yı desteklediği mucizeler arasında yer almaz? Seni kardeşinle destekleyeceğiz ve size öyle bir güç vereceğiz ki bu sayede size erişemeyecekler. Mucizelerimizle siz ve size tabi olanlar üstün geleceksiniz. Şimdi arkadaşlar biz Hz. Musa'nın hayatını anlatırken orada Hz. Musa Tur-i Sina'ya giderken Yüce Allah ona bazı mucizeler vermişti.
Bu mucizeler arasında aşağıdakilerden birisi bunlarla ilgili değil. Şıklara geçelim. A şıkkı demiş ki asasının yılana dönüşmesi. B şıkkı elinin gözleri kamaştıracak şekilde parlaması. C şıkkı Kızıldeniz'in ikiye ayrılması. D şıkkı altından buzağı heykeli yapması. Şimdi buraya baktığımızda cevabımız D şıkkı, yani Diyarbakır. Diğer üç şıkka baktığımızda biz demiştik ki Hz. Musa Tur-i Sina'ya çıkarken Yüce Allah asasını yere atmasını istemişti. Hz. Musa asasını atınca asası yılan oldu. Bu vardı. Peki B şıkkı demişti ki Yüce Allah Hz. Musa'ya elini koynuna sokmasını istemişti. Çıkardığında bembeyaz bir taşa dönüşmüştü. Son olarak Hz. Musa ve ona inananlar Mısır'dan kaçarken Firavun ve ordusu onları takip ediyordu. Yüce Allah'ın kendisine emriyle asasını denize vurdu ve deniz ikiye ayrıldı. Ancak altından buzağı heykeli yapması Hz. Musa yapmamıştı. Hz. Musa Tur-i Sina'ya giderken kendi kavmini kardeşi Hazreti Harun'a bırakmıştı. Döndüklerinde işte onlardan birisi, o Yahudilerden birisi altından bir buzağı, bir işte inek veya öküz heykelini yapıyor ve insanlardan ona tapmasını istemişti. Dördüncü soruya geçelim. Dördüncü soruda aşağıdakilerden hangisi metinde yapılan tanım kapsamında değerlendirilemez? Sadakayı cariye insanın ölümünden sonra da sevabı devam eden sadakadır. Etkisi devam eden kalıcı hayır işleri öldükten sonra da bu hayırları yapan kimselere sevap kazandırırlar. Şimdi sadakayı cariye kısaca neydi? Biz demiştik ki sadakayı cariye akan, devam eden, kişi öldükten sonra dahi ameli kesilmeyen, ona sevap yazılan sadakalardır. Bunu nereden biliyoruz? Peygamber Efendimizin bir hadisinden. Peygamber Efendimiz buyurmuştu ki bir kişi öldüğü zaman işte bütün amelleri kesilir, amel defteri kapanır. Ancak üç şey hariç. Bunlardan birisi sadakay cariyeydi. Sadakay cariye baktığımızda, aşağıdaki şıklara baktığımızda birincisi A şıkkı insanlığa hayırlı ya da yararlı bir buluş yapmak.
B şıkkı Müslüman kardeşine gülümsemek. C şıkkı hayırlı bir evlat yetiştirmek. D şıkkı ağaç dikmek. Şimdi baktığımızda birincisi insanlığa yararlı bir buluş yapmak veya bir buluş bulmak. Bu zaten buluyorsun, gerisin, senden sonrakiler o buluşla faydalanıyorsa sana da sevabı geliyor. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Burada yapan, bu işi yapan Müslüman olacak, mümin olacak. Yoksa işte Allah'a inanmıyor veya Allah'a itikadı yok, imanı yok. Bu kişilere hiçbir şey yazılmıyor. Buraya dikkat edelim. Peki Müslüman kardeşine gülümsemek. Bu sadaka-i cariye içine girmiyor. Bu normal Peygamber Efendimizin bir hadisinde de buyurduğu gibi bir insanın kardeşine gülümsemesi sadakadır. Bundan sen öldükten sonra sana bir fayda getirmeyecek. Çünkü devam etmez. Güldün, geçti gitti. Ancak hayırlı bir evlat yetiştirmek. Hayırlı bir evlat yetiştirmek de sadaka-i cariye içine giriyor. Çünkü senin o evladın senden sonrakilere faydası dokunuyor. Ve bu fayda sürekli devam ediyor. Ağaç dikmek. Yani bir yerde ağaç dikeriz veya birisi dikmiştir. Bir yol kenarı veya herhangi bir yerde. Orada geçenler oradan faydalandığı sürece onun sevabı o insana gider. Bu sorularımız bu kadar. Bir sonraki videoda diğer sorular ele alacağız inşallah. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Soru ve görüşlerinizi yorum kısmında bize bildirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.